Reis Borsa kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Buradaki anlatacaklarım yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Topluluk sekmesinde Telegram kullanıyorsanız oradaki linke tıklayıp kanalımıza katılabilirsiniz. Gelecekteki arzlarla ilgili taslak izahnamelerini yollamış olanlar bu ekrandaki resimdeki şirketler. 2020-2021 yılı ile alakalı olarak da hangi şirket ne kadar kazandırmış, ne kadar zarar ettirmiş, bununla ilgili bir video hazırladım. Onu da izleyebilirsiniz arzlarla alakalı. Gelecek arzlarda tamamı eşit olarak dağıtılması planlanan 60 milyon lot Hedef Holding gözüküyor başvurularda. Rainbow Polikarbonat 12 milyon lotu var. Tamamı eşit şekilde olacak şekilde bir başvurusu var. İhlas Haber Ajansı 18 milyon 700 bin lotu var. Tamamı eşit şekilde. SMM Tekstil 19 milyon lotu var. Tamamı eşit. PC İletişim Medya 11 milyon 490 bin, tamamı eşit. Şeker Gayrimenkul'ün arzı planlanıyor. 203 milyon 388 bin 821 lot şeklinde. Tamamı eşit. Tabi bunların bazılarında sonrasında orantısal ya da bir kısmı eşit bir kısmı orantısal şeklinde de dönebilir. Çavuşoğlu Demir 5 milyon 740 bin notu var. Tamamı eşit olarak dağıtılması planlanan notu. Tamamı eşit olarak arz edilmesi planlanıyor. İBS ısıtma soğutma 4,5 milyon lotu var. Arz edilecek. Tamamı eşit. Sümer Factoring 30 milyon lot tamamı eşit olarak planlanıyor. Tabii benim buradaki dikkatimi çeken N11 Doğuş Planet, yani 33 milyon lotu var. Bireysele eşit şekilde dağıtılacağı söyleniliyor. Ulusal Factoring 48 milyon 500 bin lot dağıtılması planlanıyor. Bireysele eşit. Tarkim Bitki Koruma 5 milyon lotu var. Bireysele eşit şekilde arzı planlanıyor. Anatolia Tanı 23 milyon lot oransal olarak planlanmış. TR Yatırım var. Bu da benim dikkatimi çekenlerden. Çünkü ismen bildiğim firmalar. 22 milyon oransal. Aztek Teknoloji 25 milyon oransal. Tapdi Oksijen 36 milyon lot oransal. Süven Tekstil 4 milyon 700 bin lot oransal. Yani bu kadar az lotu niye oransal olarak düşünmüşler onu bilemiyorum. Elit Natürel Gıda 14 milyon 400 bin lot oransal. Gelecek Varlık Yönetimi 26 milyon 400 bin oransal. Kayseri Şeker 106 milyon lot oransal. İşbir Sentetik Dokuma 50 milyon lotu oransal olarak dağıtılması planlanıyor. Omega Pano Elektrik 11 milyon 600 bin lot oransal. Akfen Yenilenebilir Enerji şu an için dağıtılması planlanan not belli değil, oransal. Tabii ki bunlar şu an için başvuru yapanlar.
Yani daha yapacak bir bu kadar da şirketin olduğunu tahmin edebiliyoruz. Bu listede olmayıp da yakın zamanda yeni başvuru yapanlar da illaki olmuştur. Bu veriler 17 Eylül itibariyle hazırlanmış olan veriler. Halka Arz analiz sayfası Telegram'da onlar hazırlamışlar. Kendilerine teşekkür ediyorum bu analizlerinden dolayı, bu araştırmalarından dolayı. Biz de böyle bulduğumuz görselleri sizler için seslendiriyoruz. Yatırımcıları bilgilendirmiş oluyoruz. Telegram kullanıyorsanız topluluk sekmesinde Telegram sayfamızın linki var. Tıklayıp katılabilirsiniz. Teşekkürler.